Ayrık matematik ve uygulamaları dersinin final ve vize sınavını nasıl yapacağımıza ilişkin açıklamaları sizlerle paylaşacağız. Daha önce yaz okulu kapsamında dersleri uzaktan eğitimle işleyeceğimizi belirttikten sonra sizlerle bir oynatma serisi, bir video serisi paylaşmıştık. Bu video serisinin içerisinde izleyeceğiniz videolar bulunuyordu. YouTube'da Fatih Özkaynak yazdığınız zaman burada oynatma listeleri altında bu videoları otomatik olarak da net bir şekilde görebilirsiniz. Bizim sizlerle beraber takip edeceğimiz seri burada ayrık matematik ve uygulamaları başlıklı bu video serisiyle birlikte oluşuyordu. Bu video serisinin içerisinde çeşitli videolar yer alıyordu. Ayrık matematik dersinde şuradan da devam edecek olursak temel olarak Rosen'ın kitabı üzerinde devam edeceğimizi burada da videolarda da belirtmiştik. Rosen'ın kitabının önemli iki tane avantajı var. Bu kitapların hem İngilizcesi hem de Türkçesi mevcut. Mümkünse bu kitapları edinmenizi sizden rica edeceğim. Kitapları edinmek zorunlu değil. Buradaki videolar da sizin için yeterli olacak. Vize sınavı için şöyle bir şey yaptık. Aslında ayrık matematik kitabını ele aldığınız zaman kitabın 13 bölümden oluştuğunu görüyoruz. Bu 13 bölümün hepsi ama ayrık matematik dersinin aslında kapsamı içerisinde değil. Ayrık matematik ve uygulamaları dersi aslında birçok dersin birlikte oluşumunu bir arada temsil ediyor. Biz sizlerle beraber yaz okulunda hedeflediğimiz, temel aldığımız kısım aslında bu kitabın ilk 4 bölümünü temel alıyoruz, hedef alıyoruz. Çünkü aslında bakacak olursanız biz de hem mühendislik fakültesinde hem de teknoloji fakültesinde 6. ve 7. bölümler istatistik ve olasılık dersiyle beraber işlenen konular. Ondan dolayı bu kısa süre içerisinde dönemi en efektif şekilde kullanabilmek açısından 6. ve 7. bölümlere göz gezdirmeyeceğiz. Aynı şekilde 8. bölümde istatistik olasılığın temel bölümlerini temsil ediyor. 9, 10 ve 11. bölümlere bakacak olursanız bu bölümlerde veri yapıları ders kapsamında aslında görüyoruz. Graf teorisi, ağaçlar. Aynı zamanda biz de buradaki grafların belirli özelliklerini yapay zekada o arama algoritmalarının temsili tarafında da gösterdiğimizi belirtiyoruz. 12. bölümü sayısal analiz, sayısal tasarım dersinde, lojik devreler dersi kapsamında gördüğümüz temel yapıları oluşturuyor. 13. bölüme de baktığımız zaman da aslında bu da biçimsel diller ve otomata teorisinin birer temelini oluşturuyor. Onun için aslında bu kısa sürede dönemi en efektif şekilde kullanıp ayrık matematik ve onların ilerideki uygulamalarına hazırlık sağlayabilmek açısından en önemli olan özellik buradaki ilk 4 bölümü kavrayabilmektir. Aslında algoritma programlama yeteneğiyle beraber bizim temel amacımız sistematik problem çözme yeteneğini kazanabilmektir. Siz sistematik problem çözme yeteneğini kavradıktan sonra problemleri matematiğin diliyle ifade etmeye çalışırsınız. Aslında biz şu anda sizler ve ben aramızdaki iletişimi, aramızdaki diyaloğu Türkçe aracılığıyla sağlıyoruz, değil mi? Bir iletişim aracımız var.
Benim size derdimi, meramımı anlatmak için kullandığım araç Türkçe dili. Hem siz hem de ben Türkçeyi bildiğimiz için etkili bir şekilde konuşuyoruz. Bilgisayarlarla haberleşmek için yaptığımız şey ne aslında? Bir programlama dilini kullanmak. Daha genel olarak ifade ettiğimiz zaman dünyanın aslında bütün problemlerin kaynağı arka tarafta matematik. Eğer biz matematiğin dilini kullanarak problemlerimizi ifade edebilirsek bunları başka ortamlara da rahat bir şekilde aktarabileceğimizi biliyoruz. Aslında bu ilk 4 bölümde veya daha genel olarak konuşacak olursak ayrık matematik dersinden temel beklentimiz o. Bir problemi etkili bir şekilde ifade edebilmek. Çünkü biz yazılım mühendisiyiz. Yazılım mühendisliğinin en önemli unsurlarından bir tanesi bir de mesela yazılım mühendisliğinde yazılım gereksinim analizi diye bir dersimiz var değil mi? Yazılım gereksinim analizinin en önemli noktası müşterinin gereksinimlerini, ihtiyaçlarını anlayabilmek. Sorunun ne olduğunu tespit edebilmek ve sorunu ifade edebilmek. Eğer siz sorunu ifade edebilip problemin ne olduğunu anlayabiliyorsanız çözüm elde edebilmek, çözüm üretebilmek onun için çok çok kolay olacaktır. Bizim de onun için ayrık matematik dersindeki temel hedefimiz buydu. Vize sınavı kapsamında sizlere bir Excel dosyası içerisinde hangi örnekleri yapacağınızla alakalı, hangi uygulamaları gerçekleştireceğinizle alakalı çeşitli örnekler verdik. Bize de bunu bekliyoruz. Final sınavında da şunu bekleyeceğiz. Dönem olarak bu 4 bölüm üzerinden ilerleyeceğimize birlikte karar vermiş olduk. Bu 4 bölümden her biri için 25 tane bize test sorusu hazırlamanızı istiyorum. Yani aslında eğitim metodolojisinde önemli unsurlar vardır. İlk tarafta öğrencisinizdir. Eksiklikleriniz vardır. Konuyu dinlersiniz birinden, yetkin bir kişiden bilgileri alırsınız ve öğrenci pozisyonundasınızdır, öğrenirsiniz. Daha sonra bu öğrendikleriniz üzerinde uygulamalar gerçekleştirerek uzmanlaşırsınız, tecrübe elde edersiniz. Daha sonra bu tecrübeleriniz o kadar birikir ki o alanda uzman bir pozisyonda olursunuz. İnsanlar size danışır. Dördüncü pozisyonda daha sonra onun eğitimini yaparsınız. Bir şeyi anlamanın en etkili yöntemi de mesela orada sizi sorabilecek, sınayabilecek yaklaşımları elde etmenizi istiyoruz. Biz videolarımız kapsamında size bu 4 bölümle alakalı çeşitli videolar paylaştık. Şimdi bu videoları inceleyeceksiniz. Kitabı okudunuz, bir şekilde elde ettiniz, edindiniz. Daha sonra da bu bölümden sizin sorular hazırlamanızı rica ediyoruz. Şimdi internet çağının en önemli özelliklerinden bir tanesi de aslında kaynaklara çok etkili bir şekilde ulaşabilmenizi size sağlıyor. Örneğin bu kaynaklardan bir tanesi de bakacak olursanız mesela bu Rosen'ın kitabı, kitabın ismi Discrete Mathematics and Its Applications şeklindeydi. Çok fazla kullanılan kitaplardan bir tanesi. Birçok sürümü var. Bizim kütüphanemizde de bu kitaba otomatik olarak ulaşabiliyorsunuz. Herhalde ki Palmiye Yayın Evi'nden bu çıkmıştı. 70 lira gibi bir fiyatı vardı ama her kütüphanede, her kişinin, her yazılım mühendisinin kitaplığında bulunması gereken bir kitap olarak ben bunu düşünüyorum. Diyelim ki 70 TL verecek hani bu pandemi döneminde şunda bunda sıkıntınız var. Bu videoları böyle herkese de yayınlanmadığımız için aslında birazcık böyle kayıt dışı bir şeyler de gösterelim.
Kitabın ismini burada arattığınız zaman PDF dosyasına otomatik olarak ulaşabiliyorsunuz. Ben hani Rosen'in kitabı, Discrete Matematik ve onun uygulamaları. Eski baskılarını arattığınız zaman bunların birçoğunun free şekilde veya farklı farklı yöntemlerle yayınlandığını görüyorsunuz. Ben mesela burada ilk dosyayı açtım, ikinci dosyayı açtığımız zaman kitabın tamamını otomatik olarak burada ulaşıyorsunuz. Ben size gönderdiğim ödevleri dersin uzaktan eğitim sisteminin kısmında paylaşmıştık onları. Hatırlayacak olursanız burada belki onları görmüşsünüzdür. Uzaktan eğitimin alt kısmında size paylaştığımız o soruların Türkçe kitaptaki karşılığının paylaşım çıktılarını ben burada sizlerle birlikte paylaşmıştım. Şuranın içerisinde görebilirsiniz. Neredeydi onlar? Şurada dosyayı paylaşmadık mı biz orada? Şurada mı paylaştık acaba? Liste ve buranın altında da sizin çözeceğiniz her bir bölüm, bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3'te herkese çeşitli projeler atamıştık. Bu projeleri de burada bulabileceğinizi örneklerini size göstermiştik. Ama kitabın tamamına ulaşmak istiyorsanız kitabın tamamına da işte burada ulaşabilirsiniz. Böyle Google'da bir arama yaparak bu kitabın tamamına, İngilizcesine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda o size orada Türkçe paylaştığımız bilgisayar projelerinin çözümlerini burada da elde edebileceğinizi söylüyoruz. Şimdi sizden istediğimiz her bir bölüm için 4 bölüm, ilk 4 bölümünden her bir bölümden 25 toplam 100 soru oluşturmanızı istiyoruz. 100 tane test sorusu oluşturmanızı sizden bekliyoruz. Buradaki en önemli avantajınız ne olacak? Biz bu kitabı temel alarak ilerlemiştik. Bu kitabın her bir bölümünün alt kısmında sorular var. Şurada. Buradaki sorulardan sizin test sorularını elde etmenizi istiyoruz. Bunları en güzel şekilde sorulara çevirmenizi bekliyoruz. Dediğimiz gibi her bir bölümden, 4 bölümden sorumlusunuz. 1, 2, 3 ve 4. bölümlerden sorumlusunuz. Her bir bölümden 25 soru oluşturacaksınız. Ve bu oluşturduğunuz her bir sorudan 1 puan alarak bunlar da sizin final sınav puanınız olacak. Ben daha sonra bunları en son göndereceğiniz tarihi tekrardan sistem üzerinden ilan edeceğim. O tarih üzerinde birazcık şu anda bir esneklik içerisinde bulunuyorum. Sadece şu anda bunu nasıl elde edebileceğinizi düşünüyorum, ifade etmeye, elinizi güçlendirmek, zaman kazandırmak için erkenden bu videoyu yayınlama gereksinimi duydum. Dediğim gibi elinizde bu uygulamalar ve bunların çözümlerini bizlere göndereceksiniz. Bir artı daha, bir yöntem daha söyleyeyim. Birçok kitapta bunların mesela şeyleri de var. Çözümleri de paylaşılıyor. Mesela şöyle demeyelim de solution Ya da doğrudan şöyle dediğiniz zaman, hadi bunları da göstermiş olayım yine. Cevaplarının da nasıl çözüldüğünü de arka tarafındaki soruların da açıklamaları da var bunların içerisinde. Siz bu açıklamalardan da anlayarak arka taraftaki uygulamaları da gerçekleştirmeniz gerekiyor. Mesela sorunun nasıl çözüldüğü, bunlarla ilgili ayrıntılar, açıklamalar söz konusu. Vize ve final için ifade ettik. Gene herhangi bir soru, düşünce, önerileriniz olursa bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Şimdiden hepinize başarılar.